Ümmetim ahir zamanda yetmiş üç fırkaya bölünecek. Bunun yetmiş ikisi fırkayı dallededir, birisi fırkayı naciyedir e, denilen zamanı yaşıyoruz. Ne yazık ki insanlar Kur'an sünnetin akaid çizgisinden uzaklaşıyorlar, ibadet çizgisinden uzaklaşıyorlar. İşte ibadetleri değiştirmeye çalışıyorlar, değiştiriyorlar. Akaid yani imanla alakalı, imanın hukukuyla alakalı e, konuları saptırıyorlar, değiştirmeye çalışıyorlar. Ne yazık ki bu ahir zamanın son döneminde bu tip sapıklıklar ve sapkınlıklar çoğaldı. Hangi birisiyle uğraşalım? Yani o kadar çoğaldılar ki hangi birisiyle uğraşalım? Böyle neredeyse böyle e, günler günleri kovalarken diyoruz ki ya ben kendi adıma söyleyeyim. Ümmet bu kadar sapkınlığın ve dalaletin içine düşeceğini hiç kimse tahmin edemezdi diyorum. Ne yazık ki böyle hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir sapkınlık, hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir delalete doğru koşuyoruz. Rabbim cümlemizi kurtarsın. Cümle ümmeti Muhammed'i de kurtarsın inşallah.